Hayatınızı değiştirmek için devrim niteliğinde kararlar almanıza, radikal dönüşümler peşinde koşmanıza gerek yok. Aslında, asıl büyük değişimler, her gün atılan küçük ve istikrarlı adımlardan doğar. Bu adımlar zaman içinde birikerek, sizi hiç beklemediğiniz kadar ileriye taşıyabilir. Bugün, tam da bu noktada, hayatınızda büyük etkiler yaratabilecek yedi atomik alışkanlığı ve bunları nasıl kolayca uygulayabileceğinizi paylaşmak istiyorum. Hiçbir alışkanlık tek başına mucizeler yaratmaz belki, ama birleşip düzenli bir bütün oluşturduğunda, yaşam tarzınızı ve bakış açınızı kökten değiştirebilir. Şimdi gelin, bu alışkanlıkları birer birer ele alalım ve hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi birlikte düşünelim. Her şeyden önce, alışkanlıkların gücünü anlamak gerekir. Bir alışkanlık, tekrarlandıkça zihinde ve bedende yer eder, otomatikleşir ve artık düşünmeden yapılan bir davranışa dönüşür. Bu nedenle, büyük değişiklikler vaat eden, ancak sürdürülebilir olmayan yöntemler yerine, küçük ve uygulanabilir alışkanlıklar geliştirmek çok daha etkilidir. İşte tam da bu yüzden, atomik yani küçük ama etkili alışkanlıklar, uzun vadede hayatınızın temel taşlarını oluşturur. Birinci alışkanlığımız kitap okuma. Her gün yalnızca on sayfa kitap okumak, kulağa küçücük bir adım gibi gelebilir. Ancak bir yılın sonunda, bu alışkanlık sayesinde on beş ile yirmi kitap arasında eser bitirebilirsiniz. Düşünün, her sabah kahvenizi yudumlarken, on sayfa bir kişisel gelişim kitabı okumak, hem güne zihinsel olarak zinde başlamanızı sağlar, hem de bilgi dağarcığınızı günden güne genişletir. Kitap okuma alışkanlığı, yalnızca yeni bilgiler edinmenize değil, aynı zamanda analitik ve eleştirel düşünme becerilerinizi geliştirmeye, kelime dağarcığınızı zenginleştirmeye de katkı sağlar. Özellikle sabahları, zihninizin en açık olduğu saatlerde, on sayfa bir kitap okumak, günün geri kalanında da motivasyonunuzu yükseltir. Atomic Habits gibi alışkanlık geliştirme üzerine yazılmış kitaplar ise, bu yolculuğunuzda size rehberlik edebilir. Kitap okuma alışkanlığına başlamak için, karmaşık planlar yapmanıza gerek yok, her sabah veya her akşam, sadece on dakikanızı ayırmak, zamanla büyük bir birikime dönüşecektir. İkinci alışkanlık ise erken kalkmak. Güne erken başlamak, günün en sessiz ve verimli zaman dilimlerini değerlendirmek için mükemmel bir fırsattır. Sabah saatleri genellikle zihinsel berraklığın en yüksek olduğu saatlerdir ve bu zaman dilimini kendinize ayırmak, hem üretkenliğinizi hem de motivasyonunuzu artırır. Birçok başarılı insanın ortak noktalarından biri de erken kalkmak ve sabah rutinlerine sadık kalmaktır. Sabah altı otuzda uyanıp, ilk yarım saati kendinize ayırmak, meditasyon yapmak, esneme hareketleriyle bedeni uyandırmak ya da günün planını çıkarmak, güne hazır ve enerjik başlamanızı sağlar. Sabah rutininize minik dokunuşlar ekleyerek, günün geri kalanında yapacaklarınızı daha iyi organize edebilirsiniz. Erken kalkmak, ilk bakışta zor görünebilir. Fakat bu süreci kademeli olarak ilerletmek ve her gün on ila on beş dakika daha erken kalkmayı denemek, alışkanlık halini kolayca almasını sağlayacaktır.
Üçüncü alışkanlık, günlük hedefler belirlemek. Büyük hedefler, onları küçük parçalara böldüğünüzde ulaşılabilir hale gelir. Her gün için iki ya da üç küçük ama ulaşılabilir hedef belirlemek, hem disiplininizi artırır hem de zamanınızı daha verimli kullanmanıza olanak tanır. Örneğin, bugün için kendinize yirmi dakika yürüyüş yapmak, on sayfa kitap okumak ve e-postalarınızı düzenlemek gibi hedefler koyabilirsiniz. Bu hedefleri tamamladığınızda, gün sonunda elde ettiğiniz başarı hissi, motivasyonunuzu katlayacaktır. Hedeflerinizi yazılı olarak belirlemek ve tamamladıkça üzerlerini çizmek, beynin ödül mekanizmasını tetikler ve alışkanlık haline gelmesini kolaylaştırır. Unutmayın, küçük hedeflere ulaşmak, zamanla büyük başarıların kapısını aralar. Dördüncü alışkanlık, sağlıklı beslenmek. Yediğiniz yiyecekler yalnızca fiziksel sağlığınızı değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal durumunuzu da doğrudan etkiler. Sağlıklı beslenme alışkanlığı geliştirmek için büyük değişiklikler yapmanıza gerek yok. Sadece birkaç küçük adımla başlayabilirsiniz. Örneğin, şekerli içecekler yerine su içmek, cips gibi paketli atıştırmalıklar yerine badem, fındık gibi sağlıklı kuru yemişleri tercih etmek, fast food yerine evde hazırladığınız taze yemekleri tüketmek, uzun vadede enerjinizi ve yaşam kalitenizi önemli ölçüde artırır. Yeme alışkanlıklarınızı gözden geçirerek, küçük ve sürdürülebilir değişiklikler yapmak, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri almanızı ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Sağlıklı beslenme alışkanlığı geliştirmek için, haftalık yemek planları oluşturabilir, alışveriş listenizi buna göre düzenleyebilirsiniz. Beşinci alışkanlık, spor ve hareket. Fiziksel aktivite, yalnızca vücudu değil, zihni de güçlendirir. Hareketsiz bir yaşam tarzı, hem bedensel hem de ruhsal sağlığınızı olumsuz etkiler. Ancak yoğun tempoda spor salonuna gitmek ya da saatlerce egzersiz yapmak zorunda değilsiniz. Gün içinde küçük hareketlilikler eklemek bile büyük bir fark yaratır. Örneğin, asansör yerine merdivenleri kullanmak, öğle aralarında kısa yürüyüşlere çıkmak ya da haftada birkaç gün evde egzersiz yapmak, hem enerjinizi artırır hem de stresinizi azaltır. YouTube'daki ücretsiz egzersiz videoları, evde rahatça hareket etmenizi sağlar. Spor yapmak için büyük hedefler koymak yerine, gün içinde minik hareketler eklemeyi alışkanlık haline getirmek, zamanla daha aktif bir yaşam tarzı geliştirmenize yardımcı olur. Altıncı alışkanlık, dijital detoks. Günümüzün en büyük sorunlarından biri, teknolojiye ve ekranlara olan bağımlılıktır. Telefon, bilgisayar ve tabletlerin yaydığı sürekli uyarılar, zihinsel yorgunluğa ve odaklanma sorunlarına yol açar. Dijital detoks alışkanlığı, gün içinde kısa molalar vererek, zihninizi dinlendirmek ve odaklanmanızı artırmak için harika bir yöntemdir. Örneğin, uyumadan bir saat önce telefon kullanımını bırakmak, sabah ilk yarım saat boyunca ekransız zaman geçirmek ya da sosyal medya uygulamalarına zaman sınırlaması koymak, dijital yorgunluğu azaltır ve zihinsel berraklığınızı artırır. Bu alışkanlık, aynı zamanda sosyal ilişkilerinizi güçlendirmeye ve anı daha iyi yaşamaya da yardımcı olur.
Dijital detoksu hayatınıza entegre etmek için, günün belirli saatlerinde telefonunuzu uçak moduna almak ya da bildirimleri kapatmak gibi basit adımlar atabilirsiniz. Yedinci ve son alışkanlık, pozitif düşünmek ve şükretmek. Zihninizi olumlu düşüncelerle beslemek, stresle başa çıkmada en etkili yollardan biridir. Pozitif bakış açısı, karşılaştığınız zorluklara daha yapıcı yaklaşmanızı ve çözüm odaklı düşünmenizi sağlar. Şükretmek ise, sahip olduklarınızı takdir etmeyi ve hayata daha derin bir anlam katmayı mümkün kılar. Bu alışkanlığı hayata geçirmek için, her akşam birkaç dakikanızı ayırarak kendinize şu üç soruyu sorabilirsiniz: Bugün beni ne mutlu etti? Neyi başardım? Neye şükrediyorum? Bu sorulara verdiğiniz cevaplar, zamanla daha farkındalıklı, dirençli ve mutlu bir insan olmanıza katkı sağlar. Olumlu anları ve minnettarlık duyduğunuz şeyleri yazılı olarak bir deftere not almak da, duygusal iyilik halinizi destekler. Şimdi, bu yedi atomik alışkanlığı hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi düşünün. Belki hepsine birden başlamak zor olabilir. Önemli olan, birini seçip, küçük adımlarla düzenli olarak uygulamaya koymak. Örneğin, ilk hafta her gün on sayfa kitap okumayı hedefleyebilir, sonraki hafta sabahları on dakika daha erken kalkmayı deneyebilirsiniz. Her alışkanlık zamanla diğerini tetikleyip, zincirleme bir değişim başlatır. Sabırlı olmak, istikrarlı davranmak ve sürecin tadını çıkarmak önemlidir. Unutmayın, hiçbir alışkanlık bir gecede oluşmaz, önemli olan, küçük adımlarla ilerlemek ve yolculuğun keyfini çıkarmaktır. Hayatınızda görmek istediğiniz değişiklikler için, devrimsel kararlar almak zorunda değilsiniz. Sadece bir alışkanlık seçin ve bugün başlayın. Belki kitap okuma alışkanlığına odaklanmak istersiniz, belki de sabahları erken kalkmayı denemek size daha cazip gelir. Hangi alışkanlıkla başlarsanız başlayın, bir yıl sonra geriye dönüp baktığınızda, attığınız küçük adımların sizi ne kadar değiştirdiğine şaşıracaksınız. Her alışkanlık, bir domino taşı gibi diğer alışkanlıkları da tetikleyebilir. Sabah erken kalkınca, kitap okumaya zaman ayırabilir, ardından kısa bir yürüyüşe çıkabilir, güne sağlıklı bir kahvaltı ile başlayabilirsiniz. Bu zincirleme etki, zamanla yaşam tarzınızın tamamında köklü değişikliklere yol açar. En önemlisi ise, bu değişimleri sürdürülebilir kılmak ve hayatınızın doğal bir parçası haline getirmektir. Alışkanlıklarınızı güçlendirmek için şu ipuçlarını da uygulayabilirsiniz. Alışkanlıklarınızı bir tetikleyiciyle eşleştirin. Örneğin, kahvenizi içerken kitap okumak gibi. Çok küçük başlayın. Her gün beş dakika egzersiz yapın ya da iki dakika meditasyon yaparak başlayın. Kendinizi ödüllendirin. Hedefinize ulaştığınızda küçük bir ödül belirleyin. Takip edin ve ilerlemenizi kaydedin. Bir alışkanlık takip tablosu oluşturun ve her gün işaretleyin. Bir arkadaşınızla birlikte başlayın. Beraber alışkanlık geliştirmek, motivasyonunuzu artırır. Hayatınızdaki küçük değişiklikler, zamanla büyük sonuçlara yol açar. Bugün seçtiğiniz bir alışkanlık, bir yıl sonra bambaşka bir yaşamın kapılarını aralayabilir.
Kendinizi geliştirmek, daha sağlıklı, mutlu ve üretken bir birey olmak için, bu basit ama etkili alışkanlıklarla yolculuğunuza başlayabilirsiniz. Şimdi, bir düşünün, bu yedi alışkanlıktan hangisiyle başlamak istersiniz? Kitap okumak mı, erken kalkmak mı, yoksa sağlıklı beslenmeye daha fazla özen göstermek mi? Belki dijital detoks ya da günlük hedefler belirlemek size daha uygun gelir. Hangi alışkanlığı seçerseniz seçin, önemli olan istikrarlı olmak ve süreci kendinize göre şekillendirmektir. Haydi, şimdi kararınızı verin. Hangi alışkanlıkla başlamak istiyorsunuz? Kendinize bir hedef belirleyin, küçük adımlarla ilerleyin ve sürecin tadını çıkarın. Çünkü hayat, küçük alışkanlıkların birikimiyle şekillenir. Siz de bugün, kendi hayatınızda fark yaratmak için harekete geçin. Şimdiden başarılar.